Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bildiğiniz Minecraft Skyblock oynayacağız. Gördüğünüz gibi kendim yaptım. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza başlıyoruz. Öncelikle ışınlandığımız yer çok yüksek. Sandık vermişler bize. Kuş tahta. Tamam. Şimdi bir üretim masası yapalım. Yaptık. Sopa. Evet. Hemen kazma yapalım. Aşağı inmek için bizim su bulmamız lazım. Bir saniye. Unuttuk almayı. Ve daha güçlü bir şey. Demir lazım suyu da akıtmak için. Tamam. Şimdi şurayı da kazalım. Yeterli kadar bulduk. Bunlardan da küçük bir demir taş kazma. Demir bulacağız, demir kırmak için. Bir aramaya çıkalım demiri. Uh-oh. Hiçbir yerde yok. Buradan çıkmayacak. Aha bulduk. Tamam. Aha, suyumuz da burada. Hazır gelmişken bu demiri kullanacağız.
Bir kırık taş daha lazım. Bununla fırın yapacağız. Allah, düştük. Hayır. Niye ya? Niye videonun içinde ölüyorum? Ne kadar sakar bir Minecraft'ırım. Dı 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 dın. Dı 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 dın. Arkadaşlar, videomun bu sakarlığını lütfen göze almayalım. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın.